Tamam, güzel, geç kaldılar.
Yok, Leyla hazır. Birazdan burada olurlar.
İnşallah.
Ateş, biliyorum hiç yeri değil ama çok özür dilerim gerçekten dün gece için.
Ay, yok saçmalama ya. Hı.
Sen de bu kadar yakışıklı olmasan daha kolay olur tabii ki. Buradaki bütün kadınlar sana bakıyor.
Hmm, yok onlar bana bakmıyorlar. Bunlar şu an yönetim kurul başkanına bakıyorlar.
Hmm, sen öyle zannet. Ama istersen yardımcı olabilirim.
Olur.
Vazgeçireyim mi onları? Hmm. Hı?
Ne yapacağım?
Hı?
Ateş. Bu ne rezalet? Hı? Elbiseyi taşımak bir bakıcıya mı kaldı?
Bence çok yakıştı.
Ay, rezil olacağız.
Ha,
Bir şey söyleyeceğim. Ben yapamayacağım galiba.
Olur mu ki şey, çok güzel gidiyorsun, çok güzel görünüyorsun. Sadece gülümse yeter.
Hı, gülümseyeyim.
Bu kadar. Çok güzel.
Tamam.
Çok güzel. Gel. Hiç sorun yok.
Yok ya. Gerçekten yapamayacağım. Bak, rezil etmek istemiyorum sizi.
Leyla'cığım gerçekten muhteşem görünüyorsun.
Hı, tamam.
Sakinleş. Nefes al. Kardeşim.
Umut. Dans edelim mi?
Ateş Bey, biraz iş konuşabilir miyiz?
Hı? E, şu an daha önemli bir işim var.
Bence siz iş konuşun çünkü iş çok daha önemli. Ben zaten buradayım, beklerim.
Kardeşim. İş çok daha önemli.
İnşallah. Buyurun.
Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. Umut sen Leyla ile dans ediyorsun. Ben Ateş'in yanına gidiyorum. Ee, Füsun sen takıl.
Ben ne yapacağımı bilirim, merak etme.
Gece daha yeni başlıyor, tamam mı?
Ee, ben dans edemem yalnız çünkü elbise çok uzun. Gerçekten rezil olurum.
Hiç merak etme, çok güzel dans edersin, çok güzel olacak.
Kızım nazlanma hadi. Yani bari elbiseyi göster. Hadi şimdi nazın sırası.
Allah Allah.
Umut.
Tamam. Sakin ol, nefes al ver. Çok güzel görünüyorsun. Gülümse. Çok güzel görünüyor. Sakin.
Ne kadar güzel değil mi? Her zamanki halimiz.
Kim var lan orada? Bakıyorum birileri evden kaçıyor.
Sana ne be? Ayrıca ben izin aldım. Sana hesap mı vereceğim?
Aynen. Belli oluyor.
Karışma sen. Arkadaşımın partisine gidiyorum.
Hadi ya. Tamam o zaman sana bir teklifim var. Ya seni gideceğin yere ben bırakırım ya da evdekileri söylerim. İkisinden biri, karar senin.
İyi, tamam, tamam. Yardım et o zaman.
Tamam. Tamam ediyorum. Kolay gelsin. Evdekiler bir şey istedi de onu alıp geleceğim.
Tamam.
Ee, nereye gidiyoruz?
O Orhan Bey. Ay, kaybetmek nasıl bir duygu hiç tatmadım Orhan.
Vahit boşuna şirketi ateşe bırakmamış. Şimdi daha iyi anladım.
Biz ailecek yetenekle lanetlendik. Bunu da görmüş oldun. Önümüzden çekilirsin herhalde.
Şimdilik kaybetmiş olabilirim. Ama sen de çok iyi bilirsin ki ben kolay kolay vazgeçmem.
Ah, bilmez miyim? Eski karın senden ayrıldıktan sonra az koşmadım peşinden. İyi ki o kadın çıktı da karşına, karının peşini bıraktın. Aa, sahi oğlun nerede? Hiç görmedim buralarda.
Tuna genç işte. Sevmiyor böyle yerleri. Küçük olan da...
Ay aman aman, şimdi dramın sırası değil. Bu gece hiç çekemem Orhan. İzninle Orhancığım. Ay.
Kristal parçaları eklendi.
Bu ne?
Vals. Şimdi rahat ol. Ellerini bana bırak. Hazır mısın?
Oluyor mu?
Evet, işte böyle. Gayet iyi gidiyorsun.
Ah!
İyi misin?
İyiyim. İyiyim, iyiyim.
İyi misin?
Bir şey yok, bir şey yok. İyiyim.
Geleyim mi?
Yok yok, gerek yok.